Merhaba güç ve fitness severler. Ben Yankı Tansuğ. Bu videomuzun konusu yağ oranımız nasıl hesaplanır, ne işe yarar, yağsız kütle nasıl hesaplanır, ne işimize yarar? Hemen bunlardan bahsedeyim. Birincisi, yağ oranı ne demek? Yağ oranı vücut ağırlığımızın yüzde kaçının yağ olduğunu gösterir. Yani %20 yağ, 100 kilo olan biri için %20 yağ oranı vücutta 20 kilo yağ olduğu anlamına gelir. Peki yağ oranı ne işe yarıyor? Yağ oranı vücudunuzdaki yağ miktarının sağlıklı oranda, sağlıklı miktarda olup olmadığını ölçmek için etkili. Bir kere hemen şunu söyleyeyim. Sıfır yağ oranı diye bir şey olmaz. Vücudun sağlıklı işlemesi için, iç organlarını koruması için ve rezerv enerji olması için belli bir miktar yağa zaten ihtiyacı vardır. Sık sık telaffuz edilen boy kilo oranı aslında bir hikaye. Boy kilo oranı diye bir şey yok. Sadece sağlıklı yağ oranı diye bir şey var. Bu rakam kadın ve erkek için farklı. Erkeklerde daha düşük, kadınlar için daha yüksektir. Sağlıklı yağ oranı üzerinde çok anlaşılmış bir konuda değil. Yani herkesin fikir birliği sağladığı bir konuda değil. Ama genel olarak baktığınızda erkekler için %20 civarı, kadınlar için %25 civarı sağlıklı yağ oranları. Bunun daha altı tabii ki daha fit bir görüntü sağlamak için etkili ama ilk hedefiniz sağlığınızı koruyacak yağ oranında olmak. Peki yağ oranı nasıl ölçülüyor, nasıl hesaplanıyor? Hepinizin bildiği elektronik tartılar var. Biyoelektrik impedans cihazları. Bunlar yağ ölçer ama benim önerdiğim yöntem yağ ölçer tartılar değil. Çünkü yüksek hata oranına sahipler ve günden güne çok fazla değişiklik gösterebilirler. Bu da sizi sıkıntıya sokar. Neden? Ölçümleriniz arasındaki farktan dolayı kafanız karışabilir. Kas kaybetmişim, şu olmuş, bu olmuş. Daha etkili bir yöntem var. Sık sık da telaffuz ettiğim gibi. Basit bir yöntem. Mezura yardımıyla, her zaman gösterdiğim mezura. Mezura yardımıyla yağ oranınızı ölçebilirsiniz. Bunun için yagorani.com adresine gitmeniz yeterli. Yağorani.com, yagorani.com. Sık sık bağlantısını da veriyorum zaten. Buradan mezura yardımıyla yağ oranınızı biyoelektrik impedans yani elektronik tartılara göre daha hassas bir şekilde hesaplayabilirsiniz. Ve bununla ilgili çok soru soruluyor. Bu doğru mu, şu mu, bu? Bakın bütün yağ ölçüm metotlarında hata var. Hepsinde hata var. Ben size en az hata olanı öneriyorum. Dolayısıyla kişiden kişiye farklılık gösterecek. Biyoelektrik impedans cihazları ile elektronik tartılara göre farklılık gösterecektir. Ama bu şekilde yağ oranınızı takip etmeniz daha önemli, daha verimli olacaktır. Bundaki ilk hedefiniz sağlıklı yağ oranında olmanız. Bunun dışında kilo verme, kilo kaybı, daha fit olma amacınızı yağ oranınızı takip ederek takip ederseniz, öyle söyleyeyim, yağ oranınızı belirleyerek takip ederseniz daha sağlıklı sonuçlar alırsınız. Yağ oranı bunun dışında ne işe yarıyor?
Yağ oranı aynı zamanda yağsız kütlemizi bulmaya yarayan rakam. Yağsız kütle nedir diyeceksiniz. Yağsız kütle vücudumuzdan yağ çıktığı zaman kalan kemik, kas ve diğer dokuların ağırlığı. Bu ağırlığın anlamı ne? Bu ağırlık temelde kemik ağırlığınız belli bir yaştan sonra değişmediği için bu ağırlık sizin kas kütleniz aslında. Yani yağsız kütle dediğimiz şey aslında kas miktarınızı belirleyen şey. Yağsız kütleniz ne kadar artıyorsa kas kütlesi inşa edebiliyorsunuz demektir. Özellikle ağırlık çalışanlar için bu önemli bir veri. Bunun dışında ağırlık çalışmayanlar için de önemli bir veri. Neden diyeceksiniz? Vücudunuzun protein ihtiyacını belirleyen şey yağsız kütle. Ben burada sık sık protein ihtiyacı ile ilgili bir şey anlatırken yağsız kütle çarpı 2 gram diyorum. Peki yağsız kütle nasıl hesaplayacağız deniliyor. Önce yagorani.com'dan yağ oranınızı hesaplıyorsunuz. Örnek üzerinden yola çıkın. Yine kolaylık açısından 100 kilo örneğini alacağım. 100 kilosunuz. Yağ oranınız %20. Bu ne demek? %20 yani 20 kilo vücudunuzda yağ var. Kilo çarpı yağ oranı size vücudunuzdaki toplam yağ verir. Yani 20 kilo. Tamam. Toplam kilomuzdan da 100'den 20'yi çıkardığımız zaman geriye kalan 80 kilogram yağsız kütlemiz demek. Yani protein ihtiyacımıza konu olacak rakam 80. 80 kilogram bizim yağsız kütlemiz var. Spor yaparken yağsız kütlemizin artmasını hedefliyor olmalıyız. Kas kitlemizi arttırmayı hedefliyor olmalıyız doğal olarak. Ya da rejim yapıyorsak, diyet yapıyorsak, kilo vermeye çalışıyorsak kas kütlemizi korumaya çalışmalıyız. Kas kütlemizin düşmediğine, azalmadığına emin olmalıyız. Kısaca yağ oranı bu işe yarıyor. Yağsız kas kütlesi bu şekilde hesaplanıyor. Bununla ilgili sorularınız varsa lütfen videonun altına sormaktan çekinmeyiniz. Yağ oranımız ne işe yarıyor, başka ne oluyor, ne bitiyor. Ama mutlaka ve mutlaka yagorani.com sayfasına girin. Yağ oranınızı oradan mezura yardımıyla hesaplayın. Bu arada mezuram yok diyen oluyor. Mezura dostlar 1,5 liraya satılıyor. <laughs> Yani mezura pahalı bir cihaz değil. Evinizde tartı olmasına gerek yok. Elektronik yağ ölçer tartı olmasına hiç gerek yok. Bu arada şu da sık sık soruluyor. Hemen onu da söyleyeyim. Neden o zaman diyetisyenler, hastaneler, doktorlar hep bu cihazı kullanıyor? Açık söylemek gerekirse daha pratik onlar için herhalde. Pratik olduğunu düşünüyorum. Ya da mezura gibi iptidai bir yöntemle ölçüyormuş gibi gözükmek istemiyorlar. Daha havalı gözüküyor. Ama dediğim gibi mezura yöntemi daha etkili. Ben Yankı Tansuğ dostlar, Güç ve Fitness'tan size seslendim. Umuyorum bu bilgi sizin için faydalı olmuştur. Umuyorum yağ oranınız sağlıklı seviyededir. Umuyorum yağ oranınızı daha da aşağıya çekme konusunda size yardımcı olabiliyorumdur. Dediğim gibi yorumları, soruları aşağıya yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.